Merhaba arkadaşlar. Lavanta serimizde yeni bir video ile yine karşınızdayım. Daha önceki videolardan izlediyseniz eğer ki hatırlayacağınız gibi buraya ortalama 80 ile 100 adet arası lavanta dikmiştim. Ve bunun nasıl bakıldığını, gelişimin nasıl olması gerektiğini sizlere aktarmaya çalışacağımı belirtmiştim. İlk defa lavanta diktiğim için ben de yeni gözlemliyorum nasıl gelişimi olduğunu. Görüleceği üzere çok fazla bir bakım yapamadım. Bulunduğu alan aşırı otlu ve şu anda sulama yapılıyor. Damlama sulama sayesinde. Fakat yani bu sulamaları da zamanında yapamadım. Ona rağmen görüleceği gibi lavantalarımızda su giden kısımlarında gayet güzel görünüyor. Mesela şu yan taraftakine su gitmiyor fazla. Fazla gelişememiş. Bu gelişmiş. Burada iki tane lavantamız var. İkili diktiklerimiz de olmuştu. Hatırlarsanız zayıf olanları ikili dikebilirsiniz demiştim. Ve görüleceği gibi şurada, yani zoomlayabilirsem, uçlarında çiçekleri de açmış ve kapatmış bunların. Bu şekilde yani hayata tutunabilmişler. Bakım olmamasına rağmen fazlasıyla tutunmuşlar bana göre. Dayanıklı bir bitki olduğunu ben de gördüm lavantanın. Görüleceği üzere burada bir adet lavantamız var. Bu bölge sanırım iyi sulanmış. Yani iyi gelişmiş. Fakat yine buralarda otluk. Yani çapalama imkanım olmadı. Bu sene maalesef böyle gitti. Ama bu koşullarda bile lavanta yani olumlu bir şekilde ilerliyor. Ama bu koşullarda bile lavanta gelişimini sürdürmüş. Siz de fark ettiyseniz arkadaşlar, lavanta sulama ve çapalama olduğu sürece gayet de iyi büyüyen bir bitki. Bu şekilde lavantadan da gelir elde etmek mümkün olabilir. Yani şu anda herhangi bir gelir elde etmediğim için size ne kazandırır ve kaç dönümde ne bir getirisi olur bunu aktaramayacağım. Fakat ilerleyen zamanlarda bakabilirsek, lavantalarımızdan verim alabilirsek bu bilgileri de size aktarabilirim. Burada lavantamız çiçek açmış. Görebilirsiniz. Yani bu lavantaları sularsanız ve çapalarsanız daha da hızlı büyüyeceğe benziyor. Yani bunlara herhangi bir ekstra gübre verilmedi. Bu sene fazlasıyla sıcak ve kurak geçti. Fakat göletten geldiği için sulama, göleti de bu sene haftada bir sulamayı açmaya başladılar. Yani su seviyesi fazla eksildiği için buradaki araziyi de fazla sulayamadım. Yani burası daha önceki videodan hatırlarsanız bir ceviz bahçesi aslında.
Cevizler de fazla bakım görmedi. Gördüğünüz gibi diken ve ot dolu. Bu sene fazla ilgilenemedim. Yani özel sebeplerden dolayı. Lavanta konusunda sizi de boş geçmek istemedim. Yani gelişimini düzenli olarak raporlayamasam da sizlere en azından belirli aralıklarla video çekmeye çalışıyorum arkadaşlar. Lavanta ile ilgili şu anda sizlere söyleyebileceklerim bu kadar. Çünkü fazla da tecrübem olmadı bu konuyla ilgili. Eğer ki sizin sorularınız olursa bu konuyla ilgili, eğer ki sizin de sorularınız olursa lavanta ile ilgili, bildiğim kadarıyla, elimden geldiği kadarıyla cevaplamaya çalışırım. Sorularınız olursa yorum kısmından bana yazabilirsiniz. Kısa süre içerisinde sizlere geri dönüş yapmaya çalışırım. Lavanta ile ilgili yeni videolar çekmeye çalışacağım. Eğer ki sizin gözlemlememi istediğiniz şeyler olursa yorumlarda da belirtebilirsiniz. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.